Yaşadığınız dönemin bu kadar acı, ızdırap dolu, risk dolu bir halde iken Müslümanlar siz ne iş yapıyorsunuz? Dışarıdakilere söylemiyorum. Kendini İslam'la özdeşleştirmeyenlerin, kendini İslam diye bir kaygısı olmayanlarla işimiz olmaz. Sözüm onlara değil. Onlar yolunu çizmiş zaten. Günde beş kere Kabe'ye yüzünü dönerek Allahu Ekber diyen biz ne yapıyoruz? İnsanlar üç türlüdür kıymetli kardeşlerim. Bunlardan birisi zehirli insan tipidir. Bu bir karakterdir. Gittiği yeri zehirler, değdiği yeri zehirler. Kimin yanına giderse onu zehirler. Onun yaşam enerjisini çeker aşağı indirir. Onun bütün cesaretini kırar aşağı indirir. Zehirler. Ne zaman o insan yeryüzünde bir iyilik yapmaya yeltense o zehirleyen kişi onu vazgeçirtir. Menna'an lil hayr. Hayrı engeller. Kötülük namına yapılması gereken ne varsa adeta onu kamçılar ama iyilik namına ne varsa onu geri plana atar. Bu zehirli, toksik karakterdeki olan bu insanlardan uzak durmak gerekir. Bu insanlar çocuklarınızı da zehirler, sizi de zehirler, ailelerinizi de zehirler. İkinci bir karakter vardır. Bencillik belasına tutulmuş, hayatı kendisinin etrafında döndüğünü düşünen, her şeyi hak ettiğini düşünen, her yaptığının meşru olduğunu zanneden, her şeyi yapmaya hak sahibi kendini gören bir insan tipi. Bu bencillik bu çağın en önemli hastalıklarından birisidir. Aslında benlik çok kıymetli bir şeydir. Her insanda bir benlik vardır. O benlik duygusunu muhafaza etmek gerekir. Çünkü sen yoksan hiçbir şey yok demektir. Kelime-i şehadeti getirirken bile hep beraber buyurun getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Kelime-i şehadeti bu kadar cansız bir şekilde yaşarken böyle cansız yaparsak o son demimizde de cansız, fersiz kalırız. Şöyle kubbeden yankılanması icap etmez mi? Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Biz İslam dininin ana kapısından içeriye gireceğimiz zaman önce benliğimizi ortaya koyuyoruz. Ben şahitlik ederim ki Allah birdir. Ben şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir derken kelime-i şehadeti getirebilmek için bile ben olmalıyım. Dolayısıyla benlik duygusu, benlik insanda olması gereken bir şey. Fakat bunu, o benliği, şahsiyeti, kişiliği bencilliğe dönüştürdüğünüzde ortaya başka bir şey çıkıyor. O zaman canınızın her istediğine, el, istediğinize elinizi uzatma, aklınızın her yettiğine akma, adımınızı atmak istediğiniz her yere adım atma, dolayısıyla sizi tutan bir şey olmuyor. Dolayısıyla bu insan tipi de problemlidir. Bu çağın gençlerinin özellikle ki büyüklerinin de öyle, yani yaşadığımız dönemin koşullarına bakınca da insanın bencil olmaması da çok kolay bir şey değil. Yani bu kadar tüketim çılgınlığı içerisinde insanın benliğini muhafaza ederek bencilliğe dönüştürmemesi o kadar kolay mı bilmiyorum.